Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Bankası'nda vadeli altın hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Vadeli altın hesabı açmak için Ziraat Bankası'ndaki hesapların bölümüne giriyorsunuz. Hesapların bölümünden yeni hesap aç bölümüne gelip vadeli altın hesabını seçiyorsunuz. Öncelikle tabii ki vadesiz altın hesabınızı açtırmanız gerekiyor. Vadesiz altın hesabınızı Ziraat Bankası şubelerinden açtıktan sonra vadeli olarak altın hesabınızı ise Ziraat Mobil Uygulaması ya da internet bankacılığından açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.